Merhaba. Bu hafta sahamızda çok ciddi bir rakiple Eyüpspor'la karşılaşacağız. Bildiğiniz üzere Altay maçında lige iyi başladık. 3 puanla beklenen bir skor aldık ve taraftarımızı mutlu ettik. Cumartesi günü sahamızda oynayacağımız Eyüpspor maçında bu Altay maçındaki birlik ve beraberliğimizi aldığımız 3 puanın bir anlamı olması için çok daha iyi bir skorla ayrılmamız lazım. Çok önemli bir rakiple oynuyoruz. Şu anda şehirde gördüğümüz hava tüm şehir bu maça bütünleşmiş, birliktelik, beraberlik içinde olduğunu göstermeye başlamış. Bundan çok keyif alıyoruz, çok mutluyuz. Yüksel Başkanımızın maddi manevi katkılarıyla çok ciddi kurduğu bir takımımız var bu sene. İnsanlara da keyif vereceğini düşünüyoruz. Herkes bu birliktelik, beraberliğin içinde olmak için hevesli görünüyor. İnşallah Eyüp maçında 20-25 bin kişiye oynamayı düşünüyoruz. Görünen de taraftarımızın çok ilgi gösterdiği yönde. Tüm taraftarlarımızı Eyüpspor maçında takımımızın arkasındaki 12. adam gücünü hissettirmesini ve yanımızda olmasını istiyoruz.
Samsun Medya Grubu'nun başlatmış olduğu çağrıya biz de katılıyoruz. O sene bu sene diyoruz. Ve büyük Samsunspor taraftarlarını cumartesi günü akşamı oynayacağımız Eyüpspor karşılaşmasında takımımıza destek olmaya çağırıyoruz. Hep birlikte nice başarılara diyoruz.
Cumartesi akşamı Samsunspor ve armamızın yanında olmamız için bütün Samsunspor sevdalarını bekliyoruz.
Samsun Medya Grubu'nun başlattığı Samsunspor'a destek çağrısına biz de katılıyoruz ve Büyük Samsunspor taraftarını bu cumartesi oynanacak Eyüpspor maçında takımımıza destek için tribünlere bekliyoruz. Samsunspor'umuza şampiyonluk yakışır.
Şampiyonluğu hedeflediğimiz bu sezon Yılport Samsunspor'umuzun en kritik maçlarından birisi Eyüpspor mücadelesi hafta sonu. Evet, sen de biletini al, Passolig'ine yükle, 19 Mayıs Stadyumu'nun yolunu tut. Armaya gönül veren herkesi Samsun 19 Mayıs Stadyumu'na bekliyoruz. Birlik beraberlik içerisinde şampiyonluğu hep beraber başaracağız inşallah.
Sayın Başkanımızın çağrılarına biz de kulak veriyoruz ve cumartesi akşamı Eyüpspor maçında bütün Samsun halkımızı bu önemli karşılaşmaya bekliyoruz.
Başkanımızın çağrısına kulak veriyoruz. Cumartesi günü maçına tüm halkımızı bekliyoruz.
Başkanımızın çağrılarına kulak veriyoruz. Cumartesi günü Eyüpspor maçına tüm Samsun taraftarımızı bekliyoruz. Saygılarımla.
Çağrılarına kulak veriyoruz. Cumartesi günü maça tüm Samsunspor'u bekliyoruz.
Taraftar olarak biz tribündeyiz. Sizler de tribünde yerinizi alın. Takımınıza sahip çıkın, yalnız bırakmayın.
Sayın Başkanımızın çağrılarına biz de kulak veriyoruz ve cumartesi akşamki Eyüpspor maçına bütün tribünleri doldurmaya davet ediyoruz.
Şampiyonluk yolunda inandık, başaracağız. Eyüpspor maçımıza 30 bin taraftarımızı bekliyoruz.
Yüksel Başkanımızın çağrısını kabul ediyor ve cumartesi oynanacak olan Eyüpspor maçına tüm Samsun halkımızı davet ediyorum.
Cumartesi günü oynayacağımız Eyüpspor maçına Samsun halkını davet ediyoruz.
Yüksel dedemizin çağrısına cevap veriyoruz. Cumartesi günü Eyüpspor maçına bütün Samsun halkını davet ediyoruz.
Şampiyonluğa çıktığımız bu yolda hafta sonu Eyüpspor maçında 30 bin taraftarımız tek ses tek yürek olarak şampiyonluğa koşalım.
Hazır. Çiftlik esnafları olarak cumartesi günü Eyüp Samsun maçında Samsunspor'umuzun yanındayız.
Büyük Samsunspor taraftarı. Taraftarlar olarak cumartesi günü oynayacağımız Eyüpspor maçına bizler hazırız. Bütün şehri stada bekliyoruz. Hedef 30 bin.
Merhaba Büyük Samsunspor taraftarı. Evimizde oynayacağımız Eyüpspor maçı için hedefimiz 25 bin Samsunsporlu renktaşımızı statta görmek. Bunun için tüm dostlarımızı, tüm Samsunspor taraftarını stada bekliyorum. Gün birlik olma günü, gün Samsunsporlu olma günü, gün Samsunspor'a sahip çıkma günü.
Evet, bizler Samsunspor Taraftarlar Derneği Söğütlü Bahçe olarak Eyüpspor maçı için bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Maç saatini beklemeye başladık. Eski maraton ruhunu oluşturmak için bütün Samsunspor taraftarını cumartesi akşamı stada bekliyorum.
Konuşayım. Evet, ben 40 senedir Samsunspor maçlarına giderim. Bu hafta da statta olacağım. Bütün Samsunspor taraftarını Eyüp maçına davet ediyorum.
Bizler maça hazırız. Tüm Büyük Samsunspor taraftarını cumartesi akşamı 19.15'te Samsun 19 Mayıs Stadyumuna davet ediyorum. Sevgi ve selam.
Büyük büyük Samsunspor taraftarını bu hafta herkesi 7'den 70'e maça davet ediyorum. Arkadaşım, eşim, dostum olmak varsıyla.
Taraftarımızı her zaman takımımızın yanındadır. Bu hafta sonunda muhakkak takımına sahip çıkacaktır.
Samsun'da yaşayan bütün herkesi Samsunspor bütün maçlarına davet ediyorum. Mutlaka gelsinler. Artık yeter, bu son senemiz olsun PTT 1. Lig'de. Artık bundan sonra Süper Lig'de boy gösterelim.
Şimdi hafta sonu <clears throat> burada ilk maçımız. Bu saatten sonra herkes statta yerini alsın. Tamamen coşkuyla her hafta burada gerekeni yapalım. Herkes yerini özellikle burada alsın ki zaten dışarıda taraftarımız her yerde var. Ama burada biz en azından görevimizi yapalım. Burada en azından burayı galibiyetle bitirelim. İçeride dışarıda 3 puanımızı alalım. Bu sene o sene olsun, çıkalım.
Müdürüme ve başkanıma Samsunspor'u bu sene birinci lige çıkarana inanıyorum. Bütün Samsunspor taraftarlarından Samsunspor'a destek olmasını istiyorum. Haydi hep beraber Samsunspor stadını dolduralım.
Tüm Samsunspor taraftarını maça davet ediyoruz. Samsunspor'umuzu seviyoruz. İnşallah yalnız bırakmayacağız. Bu sene de Süper Lig'e çıkaracağız Samsunspor'umuzu hep beraber.
Tüm Samsunspor taraftarını Eyüpspor maçına bekliyoruz. Herkes gelsin, Samsunspor'u yalnız bırakmasınlar.
En büyük hangi takım?
Samsunspor! Samsunspor!
Haydi Büyük Samsunspor taraftarı, cumartesi günü saat 20'de Samsun 19 Mayıs Stadyumunda tribünde yerini al, takımına sahip çık. Samsun Medya Grubu olarak bizler bu çağrıyı başlatmış bulunmaktayız. Eğer siz de bu çağrıya destek olmak istiyorsanız ekranımızın alt tarafında bulunan WhatsApp ihbar hattına videolarınızı gönderin. Ekranlarımızda sizleri de yayınlayalım.